Herkese merhabalar arkadaşlar, İmdat TV kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda araba oyunu oynuyoruz. Tanıtım değil. Biz normal şekilde oynayacağız ama kimseyi falan seslendirmeyeceğim. O videoların gelmesini de istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Atarsanız belki gelebilir arkadaşlar. Sizi kırmam yani. Adam ne yapıyor? Dayıoğlu bir çekil. Biz şöyle bir geçelim. 120'de nasıl gideyim ben? Daracık alanda uçayım mı? Şöyle bir gidelim. Bilin arkadaşlar nereye gidiyoruz? Nereye gittiğimi bilmiyorsunuz tabii. Şuradaki eve gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle geliyorum. Arkadaşlar öyle çok silmiş bir adam değilim bu oyunu. Aha aha. Oyun bug'a girdi. Aç bakalım şunu. Hop şuradan bir sokalım. Biliyorum arkadaşlar her yere vuruyorum. Allah. Hemen şuradan binelim. Arkadaşlar direkt orada yapar gidebilirim. Bir şey olmaz. Arkadaşlar şuradaki saçma bir desen var. Hiç anlayamadım. İşte arkadaşlar bura benim mekanım. Arkadaşlar bakın. Şuradan da dışarı çıkabiliyorsunuz işte. <laughs> Konuş lan gari. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar, bile bile yaptım. Şurası yatak odamız. Şöyle geldiğiniz anda yatıyor direkt sizi. Arkadaşlar böyle güzel oyunların gelmesini istiyorsanız veya oyunu nasıl indirdiğimi soracaksanız arkadaşlar bu oyunu HP modundan indirdim. Hemen size göstereyim. Şuradan bir çıkalım. Arkadaşlar bakın. Şuradaki diyecektim. Arkadaşlar uygulama yok. Arkadaşlar buradaymış. Bakın şu. Üstünde durdurduğum oyun. Bunu giriyorsunuz buraya. Gördüğünüz gibi Hoppay modu diye. Şurada bir tane indir işareti gösterecek. Geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Şuraya tıklayacaksınız.
Arkadaşlar bu video tamamen kurgu değildir.
Bakın burada tır oyunu, Minecraft, Car Parking 2 Monitor falan diyor.
Cargo Simulator 2, Cargo Transport C. Görüyorsunuz. Buradaki tüm oyunlar hileli. Bazıları hilesiz oluyor arkadaşlar. Video 2 dakika. Arkadaşlar bu oyunların hepsini hileli indirebilirsiniz. Şimdi mesela size şunu gösteriyorum. Şu anlık inmiyor. Ama ben size oyuna girip göstereyim. Öyle daha güzel olur. Bakın arkadaşlar, şuradaki tıklıyorsunuz buraya. Tıkladıktan sonra jump. Jump ne demek dersiniz? İngilizce olarak, yani Türkçe çevirirsek zıplama. Money biliyorsunuzdur. Tıklıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Zaten bu böyle kalıyor. Kaç kişiyle savaşacağınızı falan ayarlıyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Hangi sayfada oynamak istiyorsunuz oraya gireyim. Ben arkadaşlar ben şu sayfada oynamak istiyorum. Ve arkadaşlar para artıyor. Kendi kendine artıyor, evet. Ve de zıplayınca uçuyorsunuz arkadaşlar. Bundan bir güzel oyun bulabilir misiniz? Bulursunuz ama bunun kadar hileli bir oyun bulamazsınız sanarsınız. Arkadaşlar ben şöyle arkalardan dalarım diyecektim ki hemen öldüm çünkü botlaştım galiba arkadaşlar.
Run.
Hileleri açınca zaten uçma gücünüzden geliyor işte, anlarsınız. Fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like ve abone atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Videonun geldiğini gelmediğini bu konuda öğrenebilirsiniz.
Abone olmayı unutmayın.
Videoyu her gün, her saat, her dakika içinde atacağım. Ve size tekrardan bir şey sunacağım arkadaşlar. 100.000 abonede yüzümü gösteriyorum. 100.000 aboneden sonra gerçek hayat videoları da gelecek. Hepinize bay bay. Görüşürüz.